Aa, burada kapıyı açık bırakmışlar. Gireyim de bakalım içeride neler varmış. Gideyim bakalım, nereye gitsem acaba? Şuraya mı gitsem? Bu odada ne var böyle bakayım. Uf, burada yiyecek hiçbir şey yokmuş ya. Gideyim de şuradaki odaya bakayım, mutfağa bakayım, orada yiyecek abur cuburlar var mı? Varsa hemen karnımı doyurayım. Gideyim de bakayım bakalım evin içerisinde neler varmış. Nereye baksam acaba? Buraya mı bakayım? Şurada neler varmış acaba? Yiyebileceğim bir şeyler var mı? Hiç abur cubur da yok ya burada. Aa, o da ne öyle? Bakın ben kendime ne buldum. Çok güzel bir ayakkabı buldum. Gideyim de onu giyeyim. Hem zaten ayaklarım da çıplaktı. Bana çok iyi gelecek bu ayakkabı. Bakayım. Ay, ışıkları da varmış bunun ya. Harika oldu. Hemen bunu alıp götüreyim bakalım. Ay. Hadi gel bakalım oğlum. Çoraplarımızı yanımıza aldık. Ayakkabımızı denemeye başlayabiliriz. Çoraplar yanımızda, giyerken şimdi deneyeceğiz. Aa! Kerem bakar mısın? Ayakkabın yok burada. Sadece kutusu var. Bunu kim aldı acaba? Çocuklar nerede ayakkabılar? Renkli renkli ışıklı. Niloya ne yapıyorsun sen? Gördün mü burada? Kerem'in ayakkabıları vardı. Işıklı ayakkabıları. Onu kim aldı acaba? Evet anneciğim gördüm. E neden ses çıkarmadın? Kimseye söylemedin? Ya çünkü korktum. Tung Tung Sahur geldi. İlk başta abur cuburları merak etti. Abur cubur bulamayınca Kerem'in ışıklı lambalı ayakkabısını gördü. Ve tam ayaklarıma göre dedi, aldı kaçtı. Ben de bir şey yapamadım çünkü birazcık korktum ondan. Elinde sopa da vardı anneciğim, dikkat edin. Tamam Niloya, bizi bilgilendirdiğin için teşekkür ediyorum. Gidip biz Tung Tung Sahur'u arayalım bakalım. Kerem hadi gel bakalım. Tung Tung almış ayakkabılarını ya. Of, çok üzüldü Kerem de çocuklar. Hadi gidip arayalım bakalım Tung Tung Sahur nereye gitmiş olabilir? Bu odaya bakalım nerede acaba? Tung Tung neredesin sen? Seni elimize geçirirsek çok fena yapacağız. Sana ceza vereceğiz. Neredesin? Gel bakalım buraya sen. İşte buradasın. Yakaladık seni Tung Tung. Kerem'in ayakkabılarını kaçırmışsın. Aferin Kerem, Tung Tung'u yakaladık. Şimdi seni ne yapacağız biliyor musun? Sana çok kötü bir ceza vereceğiz. Eyvah, hemen kaçmalıyım buradan, uzaklaşmalıyım. Ay, burada Kerem'in arabası varmış. Hemen buna bineyim de kaçayım bari beni yakalayamasınlar. Of ya, Kerem burada da beni buldu ya. Bu çocuk nasıl bir çocuk böyle? Her yerde beni yakalıyor. Of ya, yakalandım. Hadi gel Kerem, onu yakaladık. Gel balkona onu kilitleyelim.
İşte oldu. Seni balkona kilitledik. Akşam Spiderman gelecek ve sana çok kötü ceza verecek. Sen burada bekliyorsun. Olamaz, beni buraya kilitlemeyin. Ben burada aç susuz kalırım ya. Üzgünüm Tung Tung, cezanı çekeceksin. Kapatıyorum. Biz Tung Tung'u kilitlediğimize göre... Aa, Kerem de ayakkabısını giymiş. Kerem, ben sana bahsetmemiştim ama bu ayakkabılar sihirli, biliyor musun? Hem yanlarında ışık var, şöyle dokununca yanıyorlar. Hem de sihir etkisini gösteriyor. Bakalım ne etki gösterecek sende. Aa Kerem, ışıklar yanmaya başladı bile. Bir şeyler olacak galiba. Bakalım ne oluyor? Vay canına. Çocuklar görüyor musunuz? Ayakkabılar Kerem'i Spider-Man'e çevirdi. Oley. Hadi git bakalım Spider-Man, Tung Tung'a cezasını ver bakalım.